Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Camouflage manifest, seni manifest, yankılandı sesin Pes manifest, yankılandı sesim fez, fez. Bahsettirdik seni gölgemde Gerek yok parlamam için senin o ışığına Boş bakışların dolu kıskançlık elle veriyor Sanma kanarım bunlara Copycat on Yüksek hızda gidiyoruz bir iki yokumlara Manifest ya yeah. Olama kızım gibi Parlama kızım gibi Manifest ya yeah.